Karabağ'da sağlanan ateşkes sonrası taraflar ilk kez Moskova'da bir araya gelmişti dün biliyorsunuz. Yavaş yavaş da detaylar ortaya çıkmadı, e, çıkmaya başladı. Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderleri ateşkes sonrası bölgenin kalkınma sürecini ele aldılar. Zirve sonrası yayınlanan deklarasyon ve zirvenin yansımalarını değerlendiren uzmanlar bölgede daha kapsamlı bir işbirliği ihtiyacı olduğunu vurguluyor.
Karabağ'ın Azerbaycan'a ait olduğunu ilan eden anlaşma sonrası taraflar ilk kez bir araya geldi.
Уважаемый Куловаевич, я очень рад приветствовать все мы, безусловно,
Bölgedeki son durumu ele aldı. Peki Moskova'daki zirveden çıkan sonuç ne oldu?
Moskova'daki görüşmenin en önemli boyutlarından birisi bundan sonraki süreç için Başbakan yardımcıları düzeyinde sürekli bir görüşme formatının oluşturulması.
специальная трехсторонняя рабочая группа.
Zirvede Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, mevcut durumla bölgedeki gerilimin sona erdiğine vurgu yaptı.
Хотел поблагодарить вас, уважаемые коллеги, в Минской группе ОБСЕ.
Ortak bildiride ise ekonomi öne çıktı.
Мы провели перемирие на линии соприкосновения в Нагорном Карабахе под председательством вице-премьеров России, Азербайджана и Армении.
Bölgenin ekonomik kalkınma sürecinin hızlandırılması için çalışma grubu oluşturulması kararlaştırıldı.
Deklarasyonla bölgenin kara ve demir yolu bağlantısını sağlayacak önemli projelerin hayata geçirilmesi için oluşturulacak çalışma grubu bir Mart'a kadar bütün ihtiyaçları belirleyecek. Ancak on Kasım'dan bu yana bölgeden çıkmakta direnen Ermeni silahlı unsurlarının varlığı barışa yönelik en büyük tehdidi oluşturuyor.
Uzmanlar bölgenin kalkındırılması için de daha kapsamlı bir işbirliğinin oluşturulması gerektiği görüşünde.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha önceden altılı platform önerisi vardı. Altılı platform önerisi bütün bölgeyi ilgilendiren İran'ın Gürcistan'da katılımıyla gerçekleştirilebilecek bir geniş bir platformdu. O açıdan baktığımız zaman Rusya daha çok kendi kontrolünde bir e, sürecin e, gelişmesini istiyor. Ama daha doğru olanı Türkiye'nin de aktif katılımıyla geniş platformlu bir işbirliği ve güvenlik e, platformunun oluşturulmasıdır.
Karabağ'da ateşkesin sürdürülmesi ve bölgede istikrarın devamlı hale gelmesi için siyasi arenada çabalar sürerken bölgedeki işgalin sona ermesi uğruna şehit düşen Azerbaycan askerlerinin sayısı güncellendi. Karabağ Harekatı'nda şehit sayısının iki bin sekiz yüz kırk bire yükseldiği, altmış dört askerin ise halen kayıp olduğu açıklandı.